Giydiği sahne kıyafetleri ve yaptığı açıklamalarla eleştirilerin odağında olan şarkıcı Gülşen yine gündemden düşmüyor. Yenikapı'da konser veren şarkıcı kuyruk sokumuna ve göğsünün yarısına kadar uzanan dekolteli kostümüyle adeta sosyal medyaya damga vurdu. Ünlü şarkıcıya tepkiler çığ gibi büyürken konser esnasında yaşananlar ise seyirciyi adeta çileden çıkardı. Gülşen sahnede LGBT propagandası yapınca izleyiciden büyük tepki aldı ve bir anda ortalık karıştı.
Güzel bir köşeye koyuyoruz bunu. Kalbimizin en güzel yerinde olarak.
Ünlü şarkıcı tepki alınca "Tepki verenler arkaya gitsin" dedi. Birçok seyirci bu davranış karşısında şarkıcıyı protesto ederek konseri terk etti.
Ama eğer LGBT bayrağı açıldı diye böyle bir kavga varsa o zaman en arkaya gidebilirsin kavga eden arkadaşım.
Konserden görüntülerin sosyal medyaya düşmesiyle birlikte Gülşen'e olan tepkilerse adeta çığ gibi büyüdü. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısı görüntülere yorum yaparak tepkisini dile getirdi.